Sayın Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, Sayın Bakanım. Sizi ve heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Yüce Meclisimize hoş geldiniz. Ben bugünkü görüşmelerde çok farklı konular konuşuldu. Sizi, dikkatinizi ve heyetinizin dikkatini müstakilen ve sadece Mersin ilgili hususlara çekmek istiyorum. Yakın zamanda siz de Mersin'deydiniz. Eminim oradaki ziyaretlerinizde de birçok husus gündeme geldi. Konuşmalarınızda da bazı projeleri andınız ancak ben farklı bir zaviyeden not notlarım 8 adet önemli meseleyi gösteriyor. İnşallah bu 6 dakikada konuşabildiğim kadarını konuşacağım. Sayın Bakanım AK Parti iktidarlarının haklı olarak övündüğü ve gurur duyduğu en önemli yatırımların başında ulaştırma yatırımları geliyor. Bu yatırımların verimliliği veya finansmanı ile ilgili tartışmaları bir yana bırakırsak gerçekten bu 21 yıl içerisinde çok önemli adımlar atıldığını, mesafeler alındığını söyleyebiliriz. Ancak her ne hikmetse seçim bölgen, seçim bölgen Mersin bu konularda ciddi bir şekilde bir ihmalle karşı karşıya en sonda söyleyeceğimi başta söyleyebilirim ki bu, bu ihmalin artık bilinçli bir kasıtlı ihmale dönüştüğünü ve kıyaslanabilecek bütün illerle kıyaslandığında oldukça geride seyrettiğini ifade edebiliriz. Sayın Bakanım birinci ve en önemli e, ihtiyacımız Mersin ana konteyner limanıdır. Bu limanın özelliği şudur: Bu liman tamamlandığında Doğu Akdeniz üzerinden Türkiye'nin dünya ticaretinde payını artıracak bir limandır. Ve bu liman devlet belgelerinde 9. ve 10. kalkınma planlarında Filios ve Çandarlı limanlarıyla birlikte ilan edilmiştir. Filios Limanı tamamlanmış, Çandarlı Limanı tamamlanma aşamasındadır. Ancak Mersin ana konteyner limanı için alınan çet süresi, çet raporunun süresi dolmuştur. Mersin ana konteyner limanı da 11. ve 12. kalkınma planlarında bu kez Doğu Akdeniz'de bir liman olarak telaffuz edilir hale gelmiştir. Burada Mersin'de hem hemşerilerimizde acaba bu limanın Mersin'den başka bir yere kaydılıp kaydılamayacağına dair bir kaygı doğmuştur. Hiçbir teknik çalışma Doğu Akdeniz ve dünya ticaretinden alacağımız pay nedeniyle Mersin Ana Konteyner Limanı'nın yerine başka bir limanı ikame etemez. Ancak yine de bu hususa dikkatinizi bir kere daha çekmek isterim ve eğer bu 5 yıl içerisinde sadece Mersin'in tarihinde isminizin anılmasını iste gerektirecek bir hizmet yapmanız gerekiyorsa bunun da Mersin Ana Konteyner Limanı olduğunu vurgulamak isterim. Sayın Bakanım yine otoyollar, duble yollar büyük bir şekilde hayata geçirildi. Ancak Akdeniz Sahil Yolu ve bu proje içerisinde geçen Çeşmeli Taşucu Limon li, e, Yolu ile ilgili olarak maalesef hiçbir kayda değer adım atılmış değil. Bir takım gerçekleşmeler var. Ancak bütçe açısından baktığımızda bu gerçekleşmeler yüzde 50 bile değil. 2002'de bu işler başır, 2007'den itibaren Mersin'e gelen her bakan, Mersin'e gelen her vali Mersin'e gelen her genel müdür Akdeniz sahil yolunu bitirmekten bahsediyor. Çeşmeli Taşucu ucu otoyolunu bitirmekten bahsediyor. Her ikisinin de durumu malumunuzdur. Maalesef bu konuda da büyük bir ihmalkarlık ve geri kalmışlık söz konusudur. Bugün hafta sonları Mersin'den bir hemşerimiz Taşucu'na ucuna 4 saatte gidememektedir Sayın Bakanım. Bu kadar büyük bir kilitlenme söz konusudur. Hızlı tren yatırımlarında Gerek Karaman'dan Ankara bağlantısı, gerek Antep bağlantısı ile ilgili olarak durumumuz yine malumunuzdur. Burayı da hızlı geçmek istiyorum çünkü Çukurova Havalimanı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sayın Bakanım, hükümetleriniz bir mensubu olduğunuz geleneğin hükümetleri ki ben de önemli tarih uzunca bir süre orada hizmet etme imkanı buldum. Çukurova Havalimanı ile Ordu Giresun Havalimanı ve İstanbul Havalimanı projelerini yaklaşık tarihlerde ilan etti. O Giresun Havalimanı deniz doldurularak bitirildi. İstanbul Havalimanı dağ, taş, tepe, gölet doldurularak bitirildi. Ancak Çukurova Havalimanı bu 29 Ekim'e de yetişmedi. Niçin bu 29 Ekim'e de yetişmedi diye espri yapıyorum. Çünkü neredeyse 10 yıldır Sayın Kürşat Tüzmen'in 2018'de Akdeniz oyunlarına yetişecek diye beyanatı var. Bütün valiler, bütün bakanlar, Lütfi Bey'in, diğer bakanlarımızın tek tek Zafer Çağlayan'ın ismini burada e, geçirmeyi yersiz buluyorum ama her bakanın bu yıl bu proje bitecek diye açıklaması var. proje de sorun çıkar, kâh müteahhite sorun çıkar ama biz şunu biliyoruz ki eğer siyasi iktidar bir konuyu ciddi bir şekilde bitirme hedefiyle gündemine alırsa müteahhitinin de sorunlarını çözer, finansman sorununu da çözer, proje sorunlarını da çözer. Sizden bugün için acaba Çukurova Havalimanı'nın hangi tayte bitirileceğine dair bir söz duyabilir miyiz bilmiyorum. Sayın Bakanım o sebep bağlantı yolunun açılması bu notlarda geçiyor. Ancak Mersin'in de 22 yıllık bir beklentisi var efendim. Benden sonra iki arkadaşımız daha konuşacak. Onlar tamamlar. O sebep bağlantısında yapılan iş yapılması gerekenin dörtte biri bile değil. Arkadaşlarımız isterse teknik destek veririz. Son olarak sondan bir önceki Antep ile ilgili Türkiye'nin en büyük üretim üstlerinden birini limana bağlayan bir güzergah. Yine devlet belgelerinde AK Parti siyasi belgelerinde sıklıkla referans veriliyor. Ancak maalesef Antep otoyol standartının da genişletilmesi <laughs> ve artırılması yönünde bir gelişme yok. Sayın Bakanım son olarak bugünkü dağıttığınız belgede İzmir, İstanbul, Kayseri, Antep, Antalya, Ankara ve Hızlı yazmışım. Bir ilimizde daha e, şehir içi e, hız, ray, raylı sistemlerin bakanlığının tarafından icra edildiğini söylüyorsunuz. Mersin'iz bırakınız bu konuda bir pay alma. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bulduğu kredi finansmanı dahi ancak Sayın Mehmet Şimşek göreve başlayınca onanmıştır. Bütün bunlar Mersin'lerde şöyle bir kıyaslama getiriyor. Teşekkür AK Parti'nin bitiriyorum. Hayır, hayır, AK Parti'nin 20 yılı boyunca İzmir, Antalya, Mersin'i kıyaslayalım ve Mersin'deki imarkarlığı lütfen bir an önce tamamlayalım. Teşekkür ediyorum. Evet Sayın Ekmen.